Birinci bölümdeki değerli konu kripto para uzmanı Helin Çelik bizlerle beraber olacak. Helin merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar Erencan, hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Helin, dün Bitcoin cephesinde epey bir fiyatlama oldu. Yani bir anda doksan binlerin altını doğru test eden ama yeniden hızlı bir şekilde yükseliş hareketinde bulunan fiyatlamalar söz konusuydu. Temel bir gelişme mi oldu yoksa teknik bir oynaklıktaki artış mıydı? Nasıl gördün, nasıl değerlendirdin?
Aslında ikisini de, e, bu geri çekilme ve ardından toparlanma süreci olarak değerlendirebiliriz. Şimdi piyasada makro verilere bağlı endişeler çok yüksek seviyedeydi. Özellikle borsa rezervinde artış, e, yaşanmıştı bu endişeler sebebiyle. iki bin yirmi beş yılında faiz indirimlerine hızlı bir şekilde gidilmeyeceği ve belki de faiz indirimlerinin erteleneceği beklentisi geçtiğimiz hafta güçlü gelen makro veriler ekseninde kripto para piyasasında bir miktar satış dalgası yaratmıştı. Tabii bu A B D hisse senedi piyasası içerisinde de yaşanan gerileme, dolar endeksinin yüz on seviyelerini dün test etmesi ve Bitcoin'in anlık olarak doksan bin seviyesinin altına sarkması dolayısıyla, e, artık hani yaşandı diyebiliriz. E, tabii bu geri çekilmeler sırasında çok fazla pozisyon tasfiye oldu. Haliyle piyasadaki e, long pozisyonlar bir hayli birikmişti. Bunun da bir etkisi olduğunu düşünüyorum şahsen. Diğer taraftan, e, Trump yirmi Ocak'ta bir konuşma yapacak. Bu yirmi Ocak gelene kadar artık hani konuşmasında Bitcoin'den ve Dogecoin'den bahsetmesi bekleniyor ama bahsetmeyebilir. Tabii bu, e, ünlü bir anket, e, verisi var, e, Polymarket verilerine göre Bitcoin, Dogecoin, Elon Musk, e, ekseninden bahsedeceği düşünülüyor. Dolayısıyla hızlı bir şekilde piyasa satın alındı. Tabii bu satın almanın arkasında kurumsal aksiyonlar da var bana kalırsa. Çünkü genel örüntüye baktığımız zaman yani İtalya'nın en büyük bankası bugün, e, bir milyon euro değerinde Bitcoin satın aldı. Yine, e, Semler Scientific, e, yirmi üç milyon dolardan fazla bir tutarda iki yüz otuz yedi adet B T C satın aldı. Kurumsallar alıyor, bireyseller sattı bu panikle. Ama hızlı bir şekilde tabii kurumsalların aksiyonuyla, madencilerin satışı durdurmasıyla, e, biz biraz daha hızlı toparlayabildik ve, e, süreç içerisinde Trump'a kanalize olmaya başladık. <clears throat> Dünkü geri çekilmenin arkasında pek çok sebep sayabiliriz. Toparlanma sürecinde de X R P'nin pozitif ayrıştığını gözlemliyoruz ve hatta dün yaşanan geri çekilmede dahi X R P'de ciddi bir hareketlilik yaşandı. Bu da S E C Başkanı'nın görev değişikliği sebebiyle, e, Ripple ile S E C arasındaki bu dava sürecinin sönümlenmesi ve diğer eko-, e, ekosistemin diğer öğelerine de sıçraması bekleniyor. Dolayısıyla X R P yatırımcısı e, bir hayli umutlu ve e, Ripple almaya devam ediyor. Bu da fiyatlamalarda X R P'nin ön plana çıkmasına e, sağlıyor diyebiliriz. Bu hafta bizim için yine kritik olacak. Bugün üfe var on altı otuzda, yarın TÜFE var yine on altı otuzda açıklanacak ve fed üyelerinin konuşmalarını takip edeceğiz. Yani piyasa bir yandan makro verileri fiyatlarken diğer taraf, taraftan Trump'a odaklanmaya çalışıyor diyebiliriz.
Peki e, dolar endeksinin yükseliyor olması, Amerikan on yıllıkların yükseliyor olması. Aslına bakarsan Bitcoin cephesinde çok sert ve keskin bir yükseliş hareketi vardı ya. İşte bu az önce sana e, hatırlattığım ya da izleyicilerimize hatırlattığım bu dolar endeksindeki on yıllıklardaki yükselişin Bitcoin cephesinde kar satışı noktasında güzel, tatlı e, bir bahane olarak kullanılabileceğini düşünüyordum. Ama bu gerçekleşmedi. O zaman yani tahvil getirilerinin yüksek olması, dolar endeksinin yüksek olmasına rağmen Bitcoin cephesinde sert ralliye, sert ralli yaşanmasına karşılık neden kat, e, kayda değer bir geri çekilme, neden kuvvetli sayılabilecek bir e, kar realizasyonu gelmedi sence? Hala güçlü durmaya devam ediyor çünkü.
Evet, bu da aslında Trump beklentisinin biraz daha piyasayı sarmasından kaynaklanıyor diyebiliriz. Hatırlarsan seçim öncesinde, yani beş Kasım, e, hatta üç ila beş Kasım tarih aralığında da çok fazla negatif etkilenebileceğimiz haber akışı vardı. Orta Doğu karışık ilerlemeye devam ediyordu. E, dolar endeksi o vakit de güçleniyordu ama kripto para piyasası bu, e, yıl içerisinde negatif fiyatladığı her durumdan pozitif ayrışmayı başarmıştı. Yatırımcı şu an bir beklenti içerisinde, dolayısıyla yine de görece bu, e, havaya rağmen seksen dokuz bin seviyeleri anlık olarak test edildiği vakit panik havası yarattı bana kalırsa. E, ama yani senin de söylediğin gibi bir beklenti içinde olduğumuz için özellikle Trump'ın ekseninde bir fiyatlamaya bürüneceğimizden dolayı kısa ya kar satışları kısa sürüyor, e, ya da toparlanma evresi bir çabucak yani satın alınıyor piyasa tarafından. E, burada tabii zincir verilerine de bakmamız lazım. Şimdi, e, dünkü geri çekilmenin ardında borsalara yoğun bir şekilde gönderilen bitcoinler de söz konusuydu. yedi günlük ortalamanın üzerinde bitcoin aktarıldı, e, tüm borsalara ve borsa rezervinde bir artış yaşandı. Dolayısıyla anlık olarak bir arz fazlalığı doğmuş oldu ve piyasa çekimser fiyatlama içerisindeyken bu bir miktar satış baskısı getirmişti. Satın alımların hızlı toparlanmanın sebebi ise artık belli bir, e, fiyat seviyesinin altına Bitcoin'in düşmeyeceği beklentisi. Burada hem madencilerin maliyeti söz konusu ki madenciler özellikle, e, doksan bin doların altında satmaya zaten istekli değiller. Yani doksan dört bin, e, doksan bin bandı bizim için madenciler açısından kritik olarak izlememiz gereken bir bölge. Zaten bunun altına düştüğü vakit bir de ekstradan madenci satışının yükü binmemiş oldu piyasaya. En azından bu pozitif, e, tarafta bizi kurtaran mevzulardan biri oldu. Bir de, e, Kore'nin retail investor dediğimiz bu bireysel yatırımcılarının, e, endeksi artık yeni baktığımız zincir verilerinden bir tanesi. K P I, burada da bir yükseliş var. Yani retail yatırımcısı, bireysel yatırımcı e, iştahı kabarık vaziyette ve piyasaya girmeye devam ediyor. Kripto para piyasasından yüklü fonlarla birlikte satın alma yapmaya başladılar. Dolayısıyla Kore yatırımcısı da aslında piyasayı belli bir noktada tutmaya e, yetti diyebiliriz. Bundan sonraki süreç için enflasyon verileri yine de kritik olacak. Dolayısıyla hem bugün hem yarın bu oynaklık ya da hızlı toparlanma e, sürecinde elde ettiğimiz kazanımlara iyi dikkat etmemiz lazım. E, çünkü buradaki oynaklık seviyesi yükselebilir. Ama bundan sonraki süreç için en azından Trump konuşmasını, yemin töreninde yapacağı konuşmaya e, odaklanacaktır piyasa. Hal o ki o konuşmada Bitcoin, Dogecoin ya da e, S E C ile alakalı e, bu görev değişikliği ile ilgili Ripple'la alakalı herhangi bir şey söylerse ya da ekosisteme dair umut verici vaatlerde bulunmaya devam ederse o zaman piyasada belki de makro e, verilere dayalı endişelerin biraz daha sönümlenmeye başladığını göreceğiz biz muhtemelen ve e, yükseliş devam edecektir. Ancak e, sonrasında tabii ki e, burada gerçekleşmemiş kar zarar oranı da aynı örüntüde yükselmeye devam ediyor. Yani piyasa yükseliyor, evet kurumsallar alış yapıyor e, ama fiyat yükseldiği zaman bu sefer bir, madencinin satış yapma riski ortaya çıkıyor. İki, gerçekleşmemiş kar zarar rasyosuna baktığımız zaman gerçekleşmemiş kar oranının yükseldiğini ve burada da hem orta uzun vade yatırımcısının hem de kısa dönem alsat yapan, elinde yüz elli beş günden daha az bir süre Bitcoin bulunduran yatırımcının kar satışı yapma oranı artıyor. E, bana kalırsa burada en dikkat etmemiz gereken e, durum kısa dönem yatırımcısıyla madenci aksiyon olur. Çünkü orta uzun vadenin hala beklentisi törpülenmediği için e, burada belki tutmaya devam eder. Trump geldikten sonra da aksiyonlarının devamını bekler. Ama sonra geldikten e, gel-, gelmesinin akabinde yapacağı, gerçekleştireceği politikalar ne düzeyde olacak? E, burada özellikle Çin'le olan ilişkileri dikkatle takip edilecektir. E, gümrük vergisi durumu dikkatle izlenecektir ve aksiyonlar gelmeye başladığında piyasa reaksiyonları da en azından bu yükseliş serisinde zaman zaman gevşemeler yaratabilecek düzeyde olabilir ve bu durumlarda da makro endişeler ön plana çıkmaya devam ed- edebilir. Dolayısıyla bugünden başlayarak enflasyon verilerinin bizi ne noktaya götüreceği ve ne kadar e, risk unsuru oluşturacağı piyasa üzerinde takip edilecektir. Hem kripto yatırımcısı tarafından hem altın hem de e, hisse senedi yatırımcısı tarafından izlenecek bu veriler. E, akabinde de Trump'ın aksiyonları, kar realizasyonları derken e, piyasada e, biz uzun soluklu bir e, film göreceğiz as-, aslına bakacak olursak. Burada da beklentinin hala pozitif olduğunu söylemem mümkün. Zaman zaman geri çekilmeler yaşansa da e, aslında piyasa, e, bu, burada alım fırsatı veriyor diyebiliriz. Özellikle X R P tarafında iki seviyeleri, e, daha doğrusu bu geri çekilmeler sırasında iki yirmi, iki, bir doksan kritik, e, destek seviyeleri arasında yer alıyor. Ve bu bölgelere geldikçe hızlı bir şekilde satın almalar, e, e, yaşanmış oluyor. Ve dolayısıyla X R P yatırımcısı ya da X R P'yi kaçırdığını düşünen kişiler bu bahsettiğim seviyeler geldiği zaman, e, belki de portföylerine ekleme yapabilirler ki burada, e, altcoin'lerin öncüsü olarak bu süreç içerisinde en azından hareket ettiğini söyleyebiliriz.
Evet efendim, kripto para uzmanı Helin Çelik'e değerli katkısı ve yorumları için çok teşekkür ediyoruz.
Ben
Çok kısa bir reklam.